Özel sebeplerden dolayı görevimi bırakıyorum. Lütfen saygı gösterin. Ve herkes sustu. Kimse ne olduğunu tam bilmiyordu. Ne basın, ne taraftar, ne futbolcular. Ama içeride bir savaş vardı. Luis Enrique, baba ne yapsın? Kızının tedavisi için her yolu denedi. Hastanelerde sabahladı. Bir günlüğüne evine uğradıysa da sabaha karşı yine hastane odasındaydı. Uğraştı durdu. Kızı Sana da, ay canım benim, her şeye rağmen güçlüydü. Babasına sahada beni düşünme derdi. Sen işini yap, ben buradayım, iyiyim, güçlüyüm diyecek kadar da olgundu. Ama hastalık dinlemedi. Ve sonra yirmi dokuz Ağustos iki bin on dokuz. Luis Enrique o gün Twitter'a sadece bir cümle yazdı. Sevgili kızımız Sana beş ay boyunca kemik kanserine karşı verdiği mücadeleyi kaybetti. Sessizlik. İspanya sustu, tüm dünya başını eğdi. Barça ve Real Madrid taraftarları aynı anda gözyaşı döktü. Çok göremezsin ha. Atletico Madrid sahaya çıkarken Sana için oynuyoruz pankartı taşıdı. Maç öncesinde saygı duruşu yapıldı. Herkesin kalbi aynı yerde attı. Sana'nın babasında. Luis Enrique o dönem hiçbir açıklama yapmadı. Ne kamera ne röportaj. Sadece sessizlik. Aylarca konuşmadı, aylarca görünmedi, yas tuttu. Bir babanın hayatı boyunca unutamayacağı bir acıyı, o içinde taşıdığı karanlık aylarda ne yaşadığını bilebilir miyiz? Kimse bilemez. Ama sonra geri döndü. iki bin yirmide yeniden İspanya milli takımının başına geçtiğinde tek bir şartı vardı. Beni sadece futbol için değerlendirin, acımı reytinge çevirmeyin. Ve çalıştı sessizce. Her zaferde, her mağlubiyette Sana'nın adı yoktu ama izi vardı. Onun için oynatmadı takımı ama onun için savaştı sanki. Bir gazeteci şey dedi, yeniden nasıl ayağa kalktınız dedi. Sadece şunu söyledi Luis Enrique. Sana bana acıyla savaşmayı değil, onunla yaşamayı öğretti.